Selamlar arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin şu anda anlık enerjisinde ne var? İlk önce buna bakacağım. Ondan sonra da sizinle ilgili düşüncesine bakacağım. Niyete dahil olmak için videoma etkileşimde bulunabilirsiniz. Bakın şu anda aslında böyle bir şans daha verme enerjisinde ama ikilemde. Yani burada işte bir şans daha versem mi ya da bir şansım daha var mı acaba diye düşünüyor. Böyle bir hani teraziye koymuş aslında bir şeyleri düşünüyor, tartıyor. Ne olur, nasıl olur? Aslında yalnız da hissediyorum diyor. Yani sevilmeye de ihtiyacım var diyor. Burada sessizliğini bozmuş olan birisi olabilir. Yani atıyorum mesela siz mesaj atmış olabilirsiniz ya da o sessizliğini bozacak olabilir. Çünkü burada şu anda diyor ki biten bir şeyden sonra bir kavuşma ihtimali var. Ve çok büyük bir özlem duygusu içerisinde muhtemelen size karşıdır diye düşünüyorum. Birisini çok özlüyor, hayaller kuruyor ve doğru bir karar almaya çalışıyor. Yalnız hissediyorum, onsuz tükendiğimi hissediyorum. Ne yapsam acaba diye düşünüyor arkadaşlarım. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor? Bakalım bu siz misiniz? Arkadaşlarım bu kişi sizsiniz. Sizin tarafınızdan sevilme ihtiyacı çok yüksek bu kişinin. Bakın kaçtığı için de suçluluk duyuyor. Yani eğer ki daha önce sizden kaçtıysa ya da sizden bazı şeyler sakladıysa şu anda suçluluk duyuyor. Çünkü aranızda gerçekten hani büyük bir sevgi var. Böyle dolup taşan, yani gerçekten buradaki kupa ası gibi aranızda dolup taşan bir sevgi var. Aynı zamanda işte tekrar bir şansınızın olmasını istiyor. Bu şansı siz istediyseniz size bu şansı vermek istiyor. Düşünüyor tabii ki hani bazı böyle aranızda tartışmalar olmuş olabilir, kendisini kötü hissetmiş olabilir, yalnız hissetmiş olabilir. Şu anda böyle bir hani evet size şans vermek istiyor ama hemen belki bunu söylemeyebilir. Yani biraz bekleyebilir, düşünmek isteyebilir. Yani şöyle diyor sanki ben bir yalnız kalıp düşüneyim. Düşüneyim bakalım. Yani evet tamam bizim aramızda böyle bir tekrar ilişkiye dair, sevgiye dair böyle bir fırsat var. Bunu hani güzel bir şeye dönüştürebiliriz. Böyle bir şans var. Ama ben şu anda suçluluk duyuyorum ve acı çekiyorum diyor. Yani sizin tarafınızdan güzel bir teklif, güzel bir şey söylendiyse ona, o da geçmişte sizden kaçtıysa şu an vicdan azabı çekiyor, acı çekiyor diyebilirim. Alın kabul edin.